Merhaba arkadaşlar. Anın enerjisinde sorum şu. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Karşılıklı romantik bir aşk var burada. Bir şeylere çok üzülmüş gözüküyor. Çok üzülmüş. Ama bu ilişki aklınızdaki kişiyi olgunlaştırmış. Size karşı tutkusu var ve bazı şeyleri zamana bırakmış bir insan var. Gelirse somut adımlarla gelmek istiyorum diyen birisi var. Daha çok odağı şimdi işle ilgili, yani iş odaklı. Peki seviyor mu sizi? Sormuştuk zaten. Evet, seviyor. Yalnız bir takım korkuları var. Yani açılamıyorsa size karşı bir takım bilinç altında korkuları var. Ama seviyor mu? Evet, seviyor.